Evet arkadaşlar, beşinci soru bir basınç sorusu, katı basıncı. Beraber bakalım. Özdeş küpler kullanılarak K, Y ve T modelleri oluşturulmuştur. Bu modellerin yüzeye yaptıkları basıncın karşılaştırılması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Öncelikle hatırlayalım. Katı basıncında arkadaşlar iki şey önemliydi. Bir, uygulanan kuvvet, iki yüzey alanı. Basınç uygulanan kuvvet ile doğru orantılıydı. Yani kuvvetimiz ne kadar fazlaysa, yüzeyler sabit ise o kadar fazla basıncımız oluşurdu. İkincisi yüzey alan, yüzey alan ile basınç ters orantılıydı. Şimdi öncelikle uygulanan kuvvetlere bakalım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunda toplamda yedi tane küp bulunmakta, özdeş küp. İkinci sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunda da yedi tane küp bulunmakta. Üçüncüye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunda sekiz tane bulunmakta. Öncelikle bakıyorum. Yüzey alanlarını karşılaştırıyorum. K cismi evet bir tane ayak üzerinde duruyor. Küp üzerinde duruyor. T cismi de bir ayak, yani bir küp üzerinde duruyor. O zaman düşünüyorum. Kuvveti fazla olanın basıncı daha fazladır diyorum. Hangisinin kuvveti daha fazla? Tabii ki de T'nin sekiz. Yani T büyüktür K'dan. Daha sonra K ile Y'yi karşılaştırıyorum. Baktığımız zaman K da yedi, Y de yedi. Ama K'yı sadece bir küp taşırken, bir ayak taşırken Y'yi iki ayak taşıyor. Yani iki ayak eşit olarak paylaştırıyor. Burada Y kuvvetini paylaştırdığı için daha az basınç uyguluyor. O zaman T ve K büyüktür. Burada Y bunlardan küçük olacak. Baktığımız zaman T büyüktür K, bu da bunlar da büyüktür. Y şıkkımızı sağlayan C şıkkı olmuş oluyor.